<laughs> Herkese merhaba. Uranyen Astrolog Berçem Ulutaş kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Hepinizi çok özledim. Ee, küçük bir rahatsızlık geçirdim. Biliyorsunuz havalar böyle e, geliş, geçiş aşamasında olduğu zamanlarda ben çok fena oluyorum. Ama şimdi daha iyiyim. Ee, ilaçlarıma devam ediyorum. Gerçekten hepinizi çok özledim. Yazdığınız mesajlar için çok teşekkür ederim. Ee, sevildiğimi bilmek gerçekten beni çok çok daha mutlu etti. İyi ki varsınız ve de iyi ki de benimle birlikte ve benim de hayatımdasınız. Bu beni çok mutlu ediyor diyebilirim. Ee, şimdi size ne anlatacağım? Günün gökyüzü özetinden bahsedeceğim ama şundan da kısaca özet geçmek istiyorum. Şimdi bizler tutulma mevsimine girdik. Kadersel etkilerle yüzleşmeler açığa çıkıyor. Ne ile alakalı? Balık ve Başak aksında olanlar ve e, ay düğümleri Balık ve Başak aksında olanlar kadersel olarak hayatlarında e, danışmanlık almak isterlerse mutlaka alsınlar. Çünkü neden diyeceksiniz? Hangi evlerden e, bu etkiyi alacaklar? Onlar için çok önemli biliyor musunuz? Çünkü iki buçuk, e, bir buçuk sene boyunca bu etkiyle hayatlarında birçok şey değişecek. Yani genel olarak şundan bahsedebilirim size. Balık ve Başak Burcu'nda olanlar, ay düğümleri de dahil, onların hayatlarında bir yer değiştirme, taşınma, atanma, başka bir şehre gitme, iş değiştirme, kariyer açısından terfi, statü ya da kayıp yaşamalar vesaire vesaire gibi hayatlarını derinden etkileyecek olumlu ya da olumsuz hayatlarında bir takım olaylara şahit olacağız. Genel anlamda Mundane astrolojisine bakacak olursak, dünya için yorum yapacak olursak, şimdi balık başak aksı çalışmak, üretmek, hizmet etmek, ondan sonra tarım, toprak, çiftçiler, hastalık, hastaneler, hastalıklarla ilgili olduğu için bu akslarla alakalı büyük değişim ve dönüşümler yaşayacağız. Ee, Çiftçiler, tarıma daha çok önem vereceğiz, onları destekleyeceğiz. Bazen çalışıyoruz, emek veriyoruz. Ee, bu anlamda e, bütün bunları yapılandırmak isteyeceğiz. Şimdi karşı tarafta da bir ay düğümü balık da demek, e, sulama, sulak yerler, denizler, göller, okyanuslarla ilgili olduğu için bu zaman zarfında, bu süreç boyunca bu konularla ilgili önemli kadersel olaylara tanıklık edebiliriz. Ne dedim? Tarım, toprak, çiftçiler, Bağışıklık sistemimiz, sağlık sektörü. Öbür tarafta da denizler, sular, seller, işte, e, su kıtlıkları, suları daha düzenli kullanmak, işte bu altyapı çalışmaları, denizlerde olan bir takım, e, böyle savaşlar, girdiler, çıktılarla alakalı ülkelerin birbirleriyle ilgili su anlaşmaları vesaire gibi gündemler ön planda olacak diyebilirim. Daha da uzun yazarım sizlere, daha da uzun anlatırım. Ama buradan şunu da söyleyeyim. E, kadersel olarak a, e, mevsim, mevsim olarak bizler ay tutulmalı, e, tutulma mevsimine girdik ve bununla ilgili hayatımızda bir takım kadersel olaylar değişecek. Bilhassa Balık ve Başak Burcu olanların hayatları bir şekilde başka bir yöne savruluyor, evriliyor diyebiliriz. Düzen kurmak, yeni düzene alışmak, yeni bulunduğu ortama alışmak vesaire vesaire gibi durumlar söz konusu olacaktır diyebilirim. Şimdi geçelim mi günün gökyüzü enerjisine? Hadi geçelim. Güne bizler Ay Akrep Burcu'nda uyandık ve akrep temalarıyla ilgili gündemlerimiz bizleri meşgul ediyor olacak. Ee, Ay burcu akrep olanlar, planetlerinde akrep burcu teması daha yoğun olanlar bu günleri, bu bir iki günü daha verimli geçireceklerdir. Daha çok böyle araştırmak, bazılarını böyle içlerinde e, hırslar, kıskançlıklar, onları tedirgin edecek durumlar karşısında kendi kendilerini e, kemirebilirler, bazı şeylerin üzerine gidebilirler. E, bu durumda da hırs yapabilirler. Ee, bazen de akrep demek biliyorsunuz kendine verdiği zararla alakalı olduğu için bazen de hazmedemeyip kendi kendilerine huzursuz, mutsuz olabilirler. O kaosun içinden çıkamayabilirler. Ama bu süre zarfında şimdi ay akrep demek temizlikle alakalıdır. Bazı şeyleri atmak, ondan sonra evi temizlemek, kırık dökük eşyaları atmak, bitkileriniz var ise onların e, topraklarını değiştirmek, onların böyle ayrı otlarını ayıklamak için harika bir zaman diyebilirim. Bu durumda da bazen işte ev işlerinde daha çok böyle e, lavabo, banyo, ondan sonra su giderleriyle alakalı işte onları böyle dezenfekte etmek için de kullanabilirsiniz bu verimli günü. Emin olun bunları yapanlar daha hızlı bir şekilde işlerinin çabucak bittiğine tanıklık edeceklerdir. Bu, bunu anladıktan sonra şimdi günün gökyüzü etkisine geçecek olursam on dört sıfır yedi itibariyle Ay Mars üçgeniyle birlikte bizleri harekete geçirecek, geçirecek, heyecanlandıracak. Ailemiz, sevdiklerimiz, çocuklarımız, ev işleri, ofis işleri, ondan sonra bir şeyi araştırıyorsan, eğitim alıyorsan bunun üzerine gitmek için harika bir zaman dilimi diyebilirim. Bütün bunları rahatlıkla üzerinden geçebilirsin.
Ayrıca evde bir takım düzenlemeler yapabilirsin. Atmak, ayıklamak için harika bir zaman. Çocuk, küçük çocukları olanlar onların yaramazlıklarını daha fazla böyle evde hareketli bir, e, dönem geçirebilirlerdir. Birkaç saat yaşayabilirlerdir. Bazen işte sularla oynayabilirler. Sizleri belki bu durum huzursuz ve mutsuz edecektir. Buna dikkat ederseniz işte kontrollü, böyle uzaktan, e, onları göz takibiyle, e, kontrol ederseniz bu durumun üzerine rahatlıkla gelebilirsiniz. Ayrıca spor yapmak, ondan sonra kan dolaşımımızı hızlandırmak, dışarıda vakit geçirmek, su ve deniz kenarlarında yürüyüş yapmak, hareket etmek için de harika bir zaman dilimi. Ev işin, ev işleriyle uğraşanlar, anneler bilhassa bu durumda yemeklerini hızlıca yapabilirler. Akşam yemeklerini şimdiden hazırlayabilirler. Ondan sonra ofiste olanlar için ise ofis işlerini yapabilirler. Bazen görmezden geldikleri mailleri varsa, yazışmaları varsa, işte böyle daha sonra atarım, aman orada kalsın, sonra önüme gelir bunu hallederim dediğiniz zamanlar var ise bunları da rahatlıkla yapabilirsiniz. Dosyalarınızı düzenleyin, yazışmalarınızı planlayın, rahatlıkla yapabilirsiniz. Ayrıca okumak, araştırmak, eğitim almak, eğitim veriyorsanız, eğitim alıyorsanız onları, e, üzerine yoğunlaşabilirsiniz. Anlamadıklarınızı hocalarınıza, öğretmenlerinize sorabilirsiniz, üzerinden geçebilirsiniz. Kafanıza takılan bir şey var ise bunun üzerine giderek bu durumun, e, daha böyle anlaşılır hale getirebilirsiniz diyebilirim. Gerçekten güzel etkilerdir, bizi böyle heyecanlandıracak, kan akışımızı hızlandıracak etkiler de söz konusu <laughs> olabilir. Ayrıca bu durumda da İşte birliktelikler açı-, açısından ise ikili ilişkilerde sevmek, sevilmek, tutku, aşk bunları rahatlıkla yapabilirsiniz diyebilirim. on sekiz elli üç itibariyle ayın Satürn'e yaptığı olumlu açı da bize diyor ki burası da çok güzel. Gün gerçekten güzel, sakin, ılımlı ama kendini bilenin, bilen için güzel diyebilirim. Daha böyle manevi açıdan, e, ruhumuzu, bedenimizi, e, böyle dinlendirebiliriz. Dua etmek, meditasyon yapmak, büyüklerin duasını bilhassa almak, onlardan yardım almak, destek almak, onlara yardım etmek, onların işlerini hafifletmek için harika bir zaman dilimi diyebilirim ben size. Eee, bu açıdan da bazen evde olanlar, yalnız olanlar kendi sorumluluklarını bir an önce bitirebilirler. Yani bu açılarda güzel etkiler barındırdığı için, e, bizim işlerimizi daha kolay hale getiren açılardır. İşte ben de sizlere bütün bunları anlatırken bunlardan bahsediyorum. Evdeyim Berçem, kimse yok, yalnızım, e, dediğinizi duyar gibiyim. Bu durumda yapacağınız şey kendi işinize odaklanın. Onu böyle sakin, sessiz, ka-, e, bir ortamda rahatlıkla yapabilirsiniz diyebilirim. Ayrıca büyükleriyle yaşayanlar, yaşlılarla yaşayanlar onların sağlık problemleriyle ilgilenebilirler. Onlara ilaçları konusunda yardımcı olabilirler. Bazılarının şimdi Satürn balık burcunda hareket ettiği için ayaklarla ilgili sorunları çok daha fazladır. Belki yürüyemiyor olabilirler. Hareket kabiliyetleri kısıtlı olduğu için şimdi bir akrep, ay akrebi düşünebiliyor musunuz? Hemen onu alır, kaldırır ve yardım etmeye başlar ve ona bu çok iyi gelir, onu şifalandırır ve iyileştirir. Bütün bunları yaparsanız gerçekten hem onların duasını alırsınız bu üçgenle birlikte kendi üzerinize, hem de onlara yardımcı olursunuz. Gerçekten güzel etkilerdir diyebilirim size. Berçem evdeyim, hiçbir şey yapmak istemiyorum, yalnızım dediğinizde de her şey bitti, kimse yok, tek başımayım, ya işlerinizi yapın ya da çok güzel böyle gerilim filmi izleyebilirsiniz ya da böyle, e, sularla ilgili, denizlerle ilgili hafif sizi ürpertecek, korkutacak, böyle, e, gizemli, ondan sonra sizin böyle bazen kanınızı donduracak, heyecanlandıracak filmlerde izlerseniz günü çok daha verimli geçirebilirsiniz. Yalnız gecenin ilerleyen saatinde, akşam saatlerinde ayın Uranüs'e yaptığı açıyla birlikte bilhassa biz bayanları uyarıyorum. Bakın akşam saatlerinde elinize aldığınız telefonlardan, alışveriş sitelerinde eğer alışveriş yaparsanız gerçek anlamda sıkıntıya düşebilirsiniz. Çünkü bütçenizi aşabilirsiniz. Evde olan annenizle, ablalarınızla bu konuda tartışabilirsiniz. Ani tepkiler verebilirsiniz. Ayrıca e, güven konusunda ikili ilişkiler açısından da bu açı pek, e, sizleri güzel karşılamaz, huzursuz eder. Karşınızdaki insana güven duymakta problem çektiğiniz anda içinizde kurduğunuz o düşünceler, o kurduğunuz böyle hırslar, kıskançlıklar sizi kudurtabilir ve bu durumda da gecenin ilerleyen zamanlarında uykuya daldığınız anda huzursuz hissedebilirsiniz. Kafanızda soru işaretleri kalabilir, içiniz ürperir. Artık ne kurduysanız, ne planladıysanız, neden, e, bunu hissettiyseniz onlar sizi rahat bırakmayacaktır. Ben size diyorum geceye çok fazla kalmayın. Erkenden uyumaya bakın. Çünkü gün gerçekten etkileri güzel geçerken geceyi niye mahvedelim, niye gecemizden olalım diyebilirim sizlere. <laughs> Günü size anlattım. Tutulma mevsimine girdiğimizden bahsettim. Küçük küçük de tiyolar verdim. Bunları hayatınızda gün genelinde uygularsanız günü verimli ve kaliteli geçirebilirsiniz. Herkese beni dinlediği için, yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Altta da yorum yazarsanız beni çok çok daha mutlu edersiniz. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. Hı hı. Hı hı.